Nabat Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi burası ile alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce bir sizleri tanımış olalım.
Tabii ben Nabat Mahmudova. İşletmemizi iki bin yirmi üçte açtık.
Kaç çeşit ürünümüz vardır? E, spor ürünler mi satışını sağlıyoruz yoksa farklı ürünlerimiz de var mıdır? Birazcık içerikleri sizlerden dinlemiş olalım.
Tabii. Ee, şimdi özellikle e, kadınların kendisini özel ve güzel hissetmesi için e, birçok çeşitli ürünlerim mevcuttur. Ee, ve bu ürünleri kombinleyerek satışlarını yapıyoruz. Kombinlerde hem spor, hem gece, hem bir ziyafet için her alanda kombinli satışlarımız mevcuttur.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben çok teşekkür ederim.